Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, hayırlı pazarlar. Uzun zamandır yayın yapamıyordum biliyorsunuz. Ee, fırsat buldukça, zaman buldukça yapıyorum. Çünkü çok yoğun çalışan bir insanım. Ve e, her gün iki program veya dört altılı bir sürü at var. Ben hepsini izliyorum, inceliyorum, karşılaştırıyorum. Yani çok zor. O yüzden fırsat olamadığı için, zaman olamadığı için e, yayın ara ara yapıyorum. Bilginiz olsun. E, yayına başlamadan önce e, arkadaşlar böyle yayını izleyip ileri sarmayın. Çünkü ben her an her dakika bir şeyler söyleyebiliyorum. Unuttuğum şey oluyor, ekleme yapıyorum. O yüzden yayını sonuna kadar izleyin. Beğenirseniz paylaşın. Abone olmayı unutmayın. Devamını gelmesini istiyorsanız bildirimleri açın. Herkese teşekkürler. Bugün <clears throat> yirmi sekiz Haziran Pazar, on koşulu İstanbul programı var. İkinci altılıdan bahsedeceğim özellikle. E, toplam yüz iki at koşuyor. Birinci altılıda elli sekiz at, ikinci altılıda altmış yedi at start alıyor. E, ben günün son ayağından onuncu koşusundan bahsetmek istiyorum. Mesafe bin dokuz yüz, dört yaşlı Araplar, handikap on dört bir yarış. Bu yarış, e, bu yarışta sadece iz bırak kafacı. Onu rahatsız edecek pek bir e, at göremedim. Onun e, hani onun yanına gelecek böyle markaj uygulayacak bir Alaşah var. Onun dışında atların hepsi hemen hemen bekleme atı. O yüzden burada hani iz bırak bitirir mi bilmiyorum. Ama yani bin dört yüz, bin beş yüz belki bin yedi yüz metre tek başına koşacak. Burada Alaşah'a çok iş düşüyor. Veya başka bir rakip üzerine giderse onlara da iş düşüyor. Çünkü yani burada iz bırak bırakılacak bir at değil. Ama ben yine de diğer rakiplerin üzerine gideceğini düşünüyorum. O yüzden yarış temposu da yavaş gidecek bu arada. O yüzden ben üç numaralı Arifço demek istiyorum. A G F'si şu anda baktığım zaman yüzde beş, şey beşinci at yüzde dokuz oynanmış. En az on lira ganyanla gelirse gelir. Nedenini size söyleyeyim. Ya ben tek tutuyorum Arifço. Alternatif tekim yani benim. Nedenine gelirsek ilk yarışını Akın Sözen'le kazandı. Ve kapalı gözlük starta kadar kulaklık vardı. Takı değişti, değişikliği oldu sürekli ve kötü bir dönem geçirdi. En son Ayhan Kurşun binmiş. Takı değişikliği yine ilk kazandığı yarıştaki takı değişikliği aynı olmuş. Yani kapalı gözlük starta kadar kulaklık. Ve mesafe uzamış. Son yarış gelmiş. Dördüncü olmuş, yetiştirememiş. Mesafe istediğini göstermiş. Belki de Ayhan e, Kurşun'un raporu doğrultusunda mesafeye kayıt oldu bu at. O yüzden ben e, Kadeş de Ciğerdelen de en sondan kopup gelse de ben Arifço demek istiyorum arkadaşlar. Ben tek tutuyorum. Burada üç numaralı Arifço takı değişikliği etkisini gösterirse, mesafeye de yatkınlığını gösterirse bence gider. Yani kazanırsa en az on lira ganyanla Arifço kazanır. Ben size tek veriyorum.
Rakip kimi yazıyorsanız yazın. Bu Demir Yıldız startta kalıyor. Çıkarsa starttan çok iyi koşar. Bilginiz olsun. Ee, ciğer delen geliyor, bindiremiyor. Anlam vermiş değilim ama Özcan var. Kadeş çok şeyler bekliyorum ama hala beklentimin altında koşuyor. Alaşah olur da tempo e, yüksek giderse, Alaşah ikinci giderse, yani e, iz, iz bırak tempo yüksek tutarsa, Alaşah da onu takip ederse, virajda bindirme yaparsa belki Alaşah da alıp başını gidebilir. Baba Yavuz da buranın mega bombası. Aşağı saklanmış ama ne olursa olsun e, ben üç numaralı Arif Cu'dan çok süper bir yarış bekliyorum ve tek diyorum. Günün dokuzuncu koşusu Bölünen Maiden ikinci kısmı. Kısraklar burada da koşacak. Toplamda on üç at var. Burada e, mesafe bin metre çim. Kayıp Elmas Rındam'ın eküri. Ben arkadaşlar bu koşudaki atların hepsine hepsine baktım. Orijinine baktım, jokeyine baktım, karşılaştırmasını yaptım, galobuna baktım. Kısrak anı, annesi babası neyse hepsine baktım yani kısacası. Ee, burada Eze Eze kafacı, e, İlsum kafacı, Kayıp Elmas bir yarış kafaya almış, bir yarış beklemiş. Onun dışında kafacı yok. Ateşin gözü önde gidiyor. Bütün atlar bekleme atı. Şimdi bu yarışta start verilecek. Ya Eze Eze, ya İlsum, ya Kayıp Elmas veya Ateşin Gözü. Öndeki dörtlü bence bu olacak. Şimdi Tay daha yeni başlamışlar. Olur da adaptasyon sorunu olursa, starttan iyi çıkamazsa veya e, mesela bu Only for Love diğer koşuda var. Oraya da geleceğim. At starttan çıkarken bilerek dış kulvardan çıkartıyorlar. Starttan çık- çıkıyor box'tan ama yanındaki atlara böyle çarparcasına çıkıyor. Sağa kayıyor, sola kayıyor. Şimdi birinci kulvar İstanbul'da e, sol taraftaysa, tamam mı? E, Elazığ'da sağ tarafta. Anladınız mı? Ya sağa ya sola kayıyor. O yüzden bunlar olduğu için bazen sürprizler de olabiliyor. Burada İlsum Eze Eze olur da iyi çıkarsa, ona ayak uydurmazsa veya Kayıp Elmas kafaya alıp gitmek isterse, Eze Eze ile beraber ardına yatarsa bugün İlsum kazanabilir. Ben burada en çok beğendiğim at İlsum. Neden derseniz Samsun geldi, İlsum'u geçti. Onun üzerinde Karataş vardı. Şimdi İlsum'un üzerinde İlker Soyat vardı. Karataş onu getirdi. Şimdi ikinci olan ata biniyor. Düz mantık. Burada normalde İlsum'un kazanması lazım. Ama tempoya ayak uydurursa veya önde yorulursa, iyi çıkamazsa starttan, Karataş taylarda atları üzmüyor biliyorsunuz. Kimisi kızıyor kuponu yatıyor diye. Ben kızmıyorum. Çok profesyonel bir insan, işini layıkıyla yapan bir insan. Çok efendi bir adam, çok ağırbaşlı bir adam. O yüzden burada Karataş elinden geleni yapar ama at gitmiyorsa kesinlikle üzmez, kamçı da vurmaz. Burada da altı tek diyorum sizlere. Bir at burada, bir at burada önerdim.
Günün sekizinci koşusu dört ve yukarı İngilizlerin kısa vade sekiz Fethi Atan koşusu. Mesafe bin altı yüz. Burada bir Dello'yu tutmuyorum. Hem start sorunu var hem e, Bursa'da gösterdiği başarıyı İstanbul'a yansıtamıyor. Bu da rakım farkından. Yani İstanbul atları Bursa'da kazanıyor. Bursa atları pek İstanbul'da kazanamıyor. Bir de startta kalıyor, tutmuyorum. Kaya Ovası da grup sert tabela mücadelesi verir. Geriye beş at kalıyor ama burada şimdi şunu söyleyeyim. Gazi'den çıkanlar bozuluyor. Kuzey Kafkasyalı artık e, istikrarlı görüntüsünü çizmeye devam edecek mi? İzleyip göreceğiz. Çünkü aradan sonra bir yarış gördü. Hiç zorlanmadan ikinci oldu. Yani iz bırakan kim? Kuzey Kafkasyalı kim? beş tane iz bırakan bir Kuzey Kafkasyalı etmez bence. O yüzden burada eğer aradan sonra yarış görmüşse Kuzey Kafkasyalı'nın bu grubu gerçekten geçmesi, ipe dizmesi lazım. Burada da dört numara tek çıkıyor. Bu After Forever'da derece var. bir otuz üç seksen beş. Yani en az iki üç saniye fark atmış diğer rakiplerine. Ama gelin görün ki yarış totosuna bakın, kazanamıyor at. dört yüz elli bin liraya el değişti bu After Forever. Murat Mergin'in atıydı. Gökhan Alvero, Erhan Alveroğlu aldı. Burada derece var bir de. E, Lupo Uno Kalite, Pastoral Senfoni tendon yırtığı oldu. E, ondan sonra toplayamadı tam. Ama Pastoral Senfoni de büyük at normalde. Victory is ours. <laughs> Normalde gerçek gücünü yansıtsa, iki sene önceki gücünü on boy atar bu gruba. Yani burada istediğinizi yazın ama dört numaralı Kuzey Kafkasyalı eğer aradan sonra yarış görmüşse burada da dört tek diyorum. Normalde kazanması, bu grubu geçmesi gerekiyor. Geldik yedinci koşuya. üç yaşlı İngilizler şartlı üç kısrak, mesafe bin dokuz yüz çim. Burada da e, aşırı derecede seri bir isim yok. Yani kimin kafaya alacağı belli değil burada. Ama yarış nasıl giderse gitsin ben beş numaralı Maraka'yı tek vereceğim sizlere. Çünkü bana göre tam bir çim pist atı. E, aradan sonra yarış görmüştü. Şimdi yine ara verdi. Ben aradan etkileneceğini düşünmüyorum. Çünkü idmanlarını çok beğendim. Yani kondisyon açığı da bana göre yok. İdman eksiği de yok. O yüzden burada da beş numaralı Maraka'yı tek veriyorum sizlere. Bana göre kazanması lazım. İlk defa bu mesafeye çıkacak. Ama her şey lehine yani. Benim analizim sonucu burada da beş numaralı Maraka'yı tek çıkıyor. Yani size dört tane tek verdim şu anda. Ee, biri sürpriz, biri plase, ikisi favori. Ama ben biliyorsunuz dün iki numarayı verdim Adana şey Ankara'da. Saydam Ateş. iki numara altı otuz beş Ganyan'la kazandı. Benim favoriyle işim yok. Bunu da bil-, bilmenizi istiyorum. Ee, günün altıncı koşusu Yarım kaldı. Ama ben bu ayakta at vermeyecektim. Çünkü bir meydanın birinde hakkımı kullandım. Eğer burada favori gelir diyorsanız burayı yıkacaksınız. E, iki meydanın biri patlıyor. O yüzden burayı yıkmanız gerekiyor. Günün beşinci koşusunda da ben dokuz numaralı Vicky Baron demek istiyorum. Ayhan Kurşun çok iyi sürecek. İlk defa bu mesafeye çıkıyor. Ama bana göre bu at da tam bir mesafe atı. Mesafe istiyor. Ee, dokuz numaralı Vicky Baron'u burada yazın. Yani beş ayakta beş at verdim. Hepsi tek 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 tek. Ee, bir ayağı boş bıraktım. Bir de e, Şahin Semih'i hatırlarsanız son yarış tek vermiştim. Bugün Fatih Ağa veya Uzun Bey herhalde onu bırakmayacak. O yüzden ben e, Mehmet Kaya formunda olduğu için burada da bir numaralı Fatih Ağa demek istiyorum. Mehmet Kaya hem formunda hem Fatih Ağa çok kaliteli bir at. Gerçekten. Hatta bana göre açık yarış atı kalitesinin altında koşan bir at. Benim görüşüm bu. Burada bir numara dedim. Ee, onun dışında ilk ayakta da arkadaşlar birinci koşuda da dört numaralı Taşkır. Yani Taşkır Adana'da e, tabelaya koşan ama İstanbul sentetiğinde açık yarış atlarına kafa tutan bir at. Yani üzerinde Mert Gökalp Aslan değil. Ben de olsam bu atın bunları paramparça etmesi lazım. Ama yarış totosu biraz kötü. Yine de hani denenebilir. Ben burada Taşkır'ı tek tutuyorum. Normalde ezip geçmesi lazım bu grubu. Hani burada Onurlu Efe, Bütünay, Şubartay veya Aloyşa rakibi olabilir. Olgun abi ayağı e, arızalanmıştı. Ondan sonra bir daha randıman alamadılar bu attan. Sıkıntılı herhalde o, o şekilde koşuyor. Olgun abi tam bir çim pist atı. Ankara çim pist atı. Yani burada bir iki üç dört beş ilk görünürde çıkıyor ama ben Taşkır'ın normalde bu grubu ezip geçmesini bekliyorum. Burada da Taşkır diyorum arkadaşlar. Adana'da da e, Barikat normalde kazanması gerekiyor. Neden derseniz e, Barikat bin dokuz yüzde Saadettin Boyraz'la Fire of World denilen atı geçti. Daha doğrusu Fire of World öyle bir aksiyonla geldi ki geçecekmiş gibi geldi. Ama geçemedi. Barikat bir daha verdi. Yani bugün Barikat'ı sıkıştıracak bir at yok. Yeğenim Çağan var ama Barikat ikinci de gidiyor. Burhan Kılınç ile bin beş yüzde ikinci gidip kazandığı bir yarış var. O yüzden Barikat'ın bu grubu bana göre ezip geçmesi lazım. Barikat'ı tek veriyorum sizlere. Ee, bir de Holoskosuz arkadaşlar. Mesafe bin iki yüz. Ha, stilinde yarış beyi var, köy güzeli var ama Holosko mermi gibi çıkıyor.
Bir numaralı Holoskosuz kesinlikle kupon yapmayın. Şöyle söyleyeyim. Yani son yüz metreye kadar hep önde girecek. bin yüz metre önde götürecek. O son yüzden sonra artık atlar gelir mi? Yaklaşır mı yanına? Kafa burun mu girerler bilmiyorum ama son metrelerde acayip zevkli bir birincilik mücadelesi olacak. Ee, ama Holosko hani bazen nefesi yetiyor, bazen yetmiyor. Ama mesafe bin iki yüz olduğu için Holoskosuz oyun oynamayın. bin üç yüz olsaydı yazmazdım belki bu gruba göre. Ama bin iki yüz olduğu için Holoskosuz, e, Ercan Çankaya da iyi biniyor. Ben beğeniyorum. Holoskosuz kupon yapmayın. Bir de e, şunu söylemek istiyorum. Bazen yayın yapıyorum. İşte her ayakta bir at söylüyorum. Bunlar tek adaylarım arkadaşlar. Benim şablonumda hep ön sırada olan, benim ön sıradaki olan atlarım hep tek adayım. Ön sırada olan atlar bende tek adayı. Yani bir at, bir at, bir at veriyorsam bunların birini seçip tek atıyorum veya ikisini, üçünü seçip tek atıyorum. Bana hesap soruyorlar. Ben hesap vermek zorunda değilim ama beni sevenler için açıklama yapıyorum. Benim, benim sitem var. Altılı yakalatan adam nokta com. Ben oyunun tamamını oraya atıyorum. Burada yarışları anlatıyorum. Bir at, iki at veriyorum veya üç lira beş liralık şablon veriyorum. Ya, anlattığım yarışlarda kafanızda koşturun, ona göre yazın diye ben yardımcı oluyorum. Site oyununu atmıyorum. Diğer insanlara haksızlık olmasın. Aylık yüz lira verenler oyunu görebiliyor. Ben emek veriyorum saatlerce. At bilgime de inanıyorum. Tecrübeli olduğumu da düşünüyorum. O yüzden e, lütfen yorum yaparken yok sonradan attın, yok bunu niye bize vermedin, ben vermek zorunda değilim. Bunları lütfen bana söylettirmeyin. Ben e, kimsenin kalbini kırmak istemiyorum. Ben dürüstüm. Ben at saklamıyorum en azından. O at saklayanlarla, farklı kupon yapanlarla, on tane ayrı kupon yapıp dağıtanlarla beni karıştırmayın. Ben e, iki atla size Cumhuriyeti vermişsem at saklamadığımdandır. Geçen gün e, Facebook'ta Alatay'ı herkese tek verdim. beş boy startta kalsa bile gel gelecek dedim. Kaldı geldi. sekiz seksen beş ganyan. Hasanet'i dün verdim tek. Kazandı. E, e, Saydam Ateşi verdim altı otuz beş kazandı. Bunlar arkadaşlar başarıdır. O yüzden e, teşekkür edin. Etmiyorsanız da etmeyin. Ben e, artık onun peşine düşmüyorum. Ama bilin yani, bir yorum yaparken bilin, öyle konuşun. Ben at saklamıyorum. Ben herkesin kazanmasını istiyorum. Ben burada analizimden ayırıp da size zaman ayırıp e, canlı yayın yapıyorsam bilin ki insanlara yardımcı olmak isteğimdendir. Teşekkürler. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ee, görüşmek üzere. Sağ olun.